Kayserispor'dan Şenol Güneş'e cevap. Onur Bulut'la yaptığı açıklama TFF talimatlarına aykırıdır denilmiş. Yani Kayserispor, Şenol Hoca'nın Onur Bulut'la ilgili yaptığı açıklamalara Türkiye Futbol Federasyonu talimatlarına aykırı diye bir şu anda cevap vermiş.
Yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Yani ben şimdi önümde gazete de var. Bu sözlerin ben o manaya geleceğini anlamadım. Yani şöyle söyleyeyim, gazetedeki haberi okuyorum. Diyor ki Beşiktaş'ın hocası Şenol Güneş açıklamalar yaptı. Kayseri'nin sağ beki Onur Bulut gerçekten başarılı bir oyuncu. Burada olmasını isterim diyor. Teklif yaptık, transfer ettik falan demiyor ya aslında.
Şimdi ama herhalde Kayserispor'da diyor ki hani şimdi burada bir isim anması var.
Yani niye bizim oyuncunun kafasını karıştırıyorsunuz diyor.
Evet. Muhtemelen öyle düşünüyor. Ama bence bunlara alışık olmamız lazım ya.
Niye ama
Yani bunlar hep yapılan şeyler.
onunla ilgili bir sadece Beşiktaş değil ki birkaç kulübün de hep şey
Ya Trabzonspor,
Var var tabii, Galatasaray'ın da
geçti ismi.
ya şimdi
geçti.
Yani niye net olarak <laughs> Şenol Hoca'ya hedef alıyorlar onu demek istedim.
menajeri Elias Asumen'in açıklaması var. Ben detayını söyleyeyim. Elias Asumen'in söylediği, ben de duyuyorum Trabzonspor ve Beşiktaş'ın oyuncuyu istediğini ama bana gelmiş herhangi bir teklif yok diyor.
Şöyle
Ben bir adım daha ileri götüreyim. Büyük bir olasılıkla Kayserispor'un yani işte kongre 10 Aralık'ta kongresi var. Kongrede başkanı olacak. Yani son dakika bir değişiklik olmazsa Ali Çamlı ile konuşmuştum geçenlerde. Söylediği bir cümle var. Diyor ki Onur Bulut şöyle bir şey söylemiş. Başkanım imzalarız, devam ederim. Siz uygun gördüğünüz şekilde diye bir cümle söylemiş kendisi.
Haldun abi tam açıklamayı okuyayım istersen.
Oku.
Onun üzerinden konuşuruz. Kayserispor sosyal medyasından şöyle bir açıklamada bulunmuş. Beşiktaş Kulübü Teknik Direktörü Sayın Şenol Güneş'in profesyonel futbolcumuz Onur Bulut'un transferiyle alakalı açıklamasını şaşkınlıkla öğrenmiş bulunuyoruz. Sayın Güneş futbolcumuzun sözleşmesinin devam ettiğini bilmektedir. Yaptığı açıklama nereden bakılırsa bakılsın sorunludur ve Türkiye Futbol Federasyonu talimatları başta olmak üzere hukuka aykırıdır. Futbolcunun ayartılması dahil ve hatta daha ötesini düşünmeye mahal verecek bu tip bir yaklaşımın olası olumsuz sonuçlarını Sayın Şenol Güneş'in öngörmesi gerektiğini düşünüyoruz denilmiş bir paragraf daha var. Beşiktaş Kulübü ile yıllar öncesine dayanan iyi ilişkileri de göz ardı eden bu davranışın Sayın Ahmet Nur Çebi tarafından dikkatli bir şekilde değerlendirilmesini ve dostluğumuza uygun olacak bir şekilde ele alınmasını bekliyoruz. Netice olarak bir profesyonel futbolcunun transfer sürecinin tabii olduğu TFF düzenlemelerini Sayın Güneş'in dikkatine sunuyor. Bu düzenlemelere uygun davranılmasını beklediğimizi kendisine ifade ediyoruz demiş Yukatel Kayserispor Kulübü.
Şimdi ben tamam aç. Ben yine olduğum noktadayım.
Şöyle söyleyeyim. Burada bir teklif var mı? Görüşme var mı? Yani oyuncuyu ayartmaya yönelik bir temas var mı? Bunlar yok burada. Sadece ben bu oyuncunun bende olmasını isterim dersin yani. Bu gayet doğaldır. Ha, bu oyuncunun kafasını karıştırır mı? Karıştırır diye düşünürsen 4 takım da istiyor Onur Bulut'u. Hepsinde var zaten. Yani hepsi söylüyor. Ya Onur Bulut'u alalım diye. Yani orada bence hani bu kadar hassas davranılacak bir durum yok diye düşünüyorum. Ayrıca bir gerçek daha var, onu da söyleyeyim. Ocak ayından itibaren her kulüple de görüşme hakkı doğacak.
Var tabii. Son 6 ay olacak sözleşmesinde.
2023'te evet bitiyor sözleşmesi 2023 Haziran'da.
Yani bir ay sonra.
Yani bir ay sonra görüşebilecek.
Profesyonelce düşünmek lazım ve görmek lazım hemen böyle.
Ya bu yani Kayserispor bence biraz hassas davranmış.
Şimdi
Ayrıca da az önce söylediğim bilgi gerçekten birinci kaynaktan öğrenilmiş bilgi. Onur Bulut da sözleşmesinin uzatılması konusundaki teklife olur başkanım demiş. Ha, uzatırım. Uzatır sözleşmesini ne yapar? Uzatırsa şöyle bir şansı olacak. Belki giderken kulübüne para kazandıracak. Aksi takdirde para kazandırmaz. Tabii. Yani sezon sonunda 2023'te uzatmazsa Allah'a ısmarladık der. Yani teşekkür ederim der gider.
Ama işte oyuncuları da işte büyük kulüpler istediği zaman oyuncu genelde uzatma yöntemine gitmiyor. Ki oyuncunun tabii hakkıdır yani.
Ama zaten uzatma yöntemine şu anda yani uzatacak olsaydı uzatırdı ki kaldı ki başkana da yani Ali Çamlı'ya da söylemiş uzatacağım demiş.
Çok normal. Tabii tabii.
Yani onu da söyleyeyim, uzatacağım söyle.
dört büyük kulüp istiyor mu onu?
Dördü de istiyor.
Dördü de işte vay be.
Dördü de istiyor.
Geçti biz hani araya girdik ya, scoutlardan bahsetmiştik. İçinde olan bir tanesi.
Onur.
Şimdi mi gündeme geliyor, hepsi peşindeler.
Hocam neden dördü de istiyor biliyor musun?
Daha Bochum'da. Bochum'da. Inui'yi izlemeye gidiyorum. Çok istiyoruz. Bu da orada oynuyor ama altyapılarda oynuyor. Sonra Freiburg'a gitti.
Inui'yi izlerken değil mi?
Süper Lig'e gitti. Yani Bundesliga'ya gitti Freiburg'a. Sonra işte Çağlar geldi yanına beraber. Ondan sonra bir düşüş yaşadı. Braunschweig bize geldi. Alanya, Malanya neyse. Şimdi hepsi kıymetli oldu. Ne oldu zamanında niye almadınız bu oyuncu? Hem de yok parasını alacaktınız, maliyetini.
İşte böyle zaten <laughs> çok hikaye var maalesef hocam.
Onun için scoutların kıymetini bilsinler, söyledikleri yapsınlar.
Şimdi şöyle bir şey var. Dört takım da istiyordaki mantığı söyleyeceğim. Belki hani ya neden istesin ki falan diye düşünülebilir.
Türk
Bir kere Türk pasaportu var. TC pasaportu var. Şimdi Trabzonspor Larsen'le ilgili belki de tasarrufta bulunacak. Oraya Bruno Peres'i koyacak. Arkasına bir tane Onur Bulut gibi bir Türk. Arkasına değil, ayrıca hocam takip etmiştir. Ön tarafta da oynuyor. Yani öyle bir özelliği de var.
Doğru.
Zaten sağa çıktı. Zaten sağa çıktı.
Arkalı önlü oynayabilecek bir oyuncu
Sonradan
Beke evrildi.
Trabzonspor ister.
Tabii tabii.
Şimdi Fenerbahçe'de Ferdi ile Osayi var.
Yani sağ tarafı oynayabilecek. Hadi Nazım Sangare'yi hani sakatlıktan dönecek falan diye. Fenerbahçe'de ister. Neden? Çünkü şöyle bir şey var. İkisinden birini satarsa bir tane yerli oyuncu oraya getirebilir. Böyle bir şansı var.
Hepsinde aynı bu. Hepsinde aynı olay.
Aynı şey Sasha'da var aynısı.
Galatasaray'da iki tane sağ bek yabancı ikisi de.
İkisi de yani netice itibariyle Onur'un değerli olmasının sebebi o. Gerçekten TC pasaportu, milli takım düzeyinde bir oyuncu, ön arka oynar, fundamental yani altyapısı güçlü. Öyle bakınca oyuncuyu herkes ister. Yani ben burada şeyi anlayamadım. Yani şöyle bir şey değil, biz Onur'u istiyoruz, görüşmelerimiz sürüyor gibi bir cümle olsaydı ben rahatsız olurdum ondan. Çünkü sözleşmesi devam eden oyuncuya böyle söyleyemezsin. Ama Onur'u gerçekten başarılı buluyorum, takımımda olmasını isterdim.
Demek farklı bir şey.
Ya bence bu kadar da hassas sanki olmamalıyız gibi geliyor.
Yani olmamak gerekli diye düşündüm.
Yani bilmiyorum, belki kızar yine Kayserisporlu taraftarlar ama hani ya bir şey yani beğendiğimiz bir şey de söyleyebilmeliyiz bence yani.
Yani bunu milli takım düzeyinde bir oyuncu.
Bu doğal bir şey olmalı yani.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Sözleşmesi olan kaç tane oyuncu konuşuluyor? Samet Akaydın'ı konuşmuyor muyuz?
Evet.
Hepsi bitenler konuşulacak tabii.
Adana Demirspor şey mi diyecek şimdi? Samet Akaydın'la ilgili konuşuyorsunuz, bak rahatsızlık duyuyoruz. Yani bunlar gayet doğal bence yani. Ama bilmiyorum, biraz hassas davranmışlar.
Haldun, şöyle bakarsan bizim Süper Lig'e ele avuca sığacak yani büyük takımlardan bahsedelim. Belki bir elin beşini geçmez transfer yapabileceğin. Bunları da herkes biliyor. Bunlar da gayet normal konuşulan ama işte Onur gibi kardeşlerimiz geç keşfedersen rakamlar da yüksek oluyor.
Şimdi şey olacak mı?
Sen bunu alıp da parlatacağın yerde gidip de transfer ediyorsun. Bitmiş oyuncular, tekrar söylüyorum. Biz kendimizi kandırmayalım. Gençleşeceğiz, genç bulacağız, edeceğiz. Biz de bitmiş oyuncuların haricinde bunları iyi ki Kayserispor böyle bir oyuncuyu almış getirmiş ve hatta Alanya zamanında Alanya Rize'si var.
Alanya.
Buralardan çıkmış gelmiş. En sonunda Kayserispor keşke bonservis olsaydı da para kazansalardı buradan. Zamanında var abi bu takımlarımız.
Bilmiyorum yani ben bizzat bak isim söylüyorum. Ali Çamlı bana bunu söyledi. Onur Bulut'un sözleşme imzalama isteğinden bahsetti. Yani imzalarsa Kayserispor'da para kazanır. Oyuncu da gider. Onu da söyleyeyim. Bu arada menajerinin açıklamasını da söyledim. Menajeri eski futbolcu biliyorsun Elyasa Süme vardı. O menajeri. Menajerinin söylediği de bize Trabzonspor'dan ve Beşiktaş'tan gelen herhangi bir teklif yok. Biz de duyuyoruz diyor sadece. Yani bir teklif yapılmamış yani bir görüşme yok yani ortada. Menajerinin söylediği. Çok hassas davranmış biraz bence Kayserispor. Belki şunu düşünmüş olabilir.
Menajerinin duyuyoruz demesiyle bence Şenol Hoca'nın beğendiğim bir oyuncu demesi Bence aynı noktada bu arada.
İşte yani başka bir şey yok yani.
Menajerine duyuyoruz demesi ne demek? Yani evet, kulüplerin Onur'a ilgisi var demek.
Evet, kulüp. Evet, aynen. O da yani hoca da diyor ki yani ben de o beğendiğim bir oyuncu.
Hoca da ilgi, kısmen evet beğendiğimiz bir oyuncu diyor.
Ben yani burada bakıyorum gerçekten başarılı bir oyuncu.
Bunda bir fark yok ki bence yani.
Burada olmasını isterim diyor. İsterim demek transfer ediyoruz, kazanıyoruz, alıyoruz, görüşüyoruz demek değil yani.
Onu Abdullah Hoca da ister. Okan Hoca da ister.
Herkes ister.
Jesus da ister.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Okan Hoca'ya götürsen, desen ki Onur Bulut var, ister misin diye sorsa birisi, bak şöyle söyleyeyim, sorsa, genelde soruyoruz ya, soru soruyoruz genelde.
Getireceğim.
Sorsa dese ki işte Okan Hocam, birisi basın mensuplarından biri, ya Onur Bulut'la ilgili size transferi söz konusu olsa ister misiniz dese, hayır mı diyecek?